İsmim Ebru Kaptan. Öncelikle ben bir çiftçiyim. 48 yaşındayım, anneyim. 10 yıl önce organik tarım yapmaya çocuklarım için başladım. Onların ve kendimizin beslenmesi için çıktığım bu yolda 10 yıl içerisinde kendi organik tarım şirketimi kurdum. Mersin'de başladığımız yolculuğumuza şimdi Türkiye'nin çeşitli noktalarında organik tarım faaliyetlerinde bulunuyoruz. Bugünlere kadar gelmemizde beni motive eden en büyük etkenlerden bir tanesi çevremdeki insanların bana çok kızdığı inatçılık huyum diyebilirim. Bir şeye odaklandığım zaman vazgeçmiyorum. Sizlere de aynı şekilde tavsiye ediyorum. Hedefinizde yürürken yollar şaşabilir, engeller çıkabilir, yönümüz değişebilir ama hedefimizden şaşmamamız gerekiyor. Öğrendiklerimin yarısını okullarda öğrendiysem yarısını da ben büyüklerimden öğrendim. Bu yolda onların kıymetli olduğunu ve korunması gerektiğini düşünüyorum. Faaliyetlerimizin arasında buğday, arıcılık, yaş meyve sebze ve daha sonra işlenmiş ürünler geliyor. Örneğin bahçemde ben nar yetiştiriyorsam narın ekşisini yapıyorum. Üzüm yetiştiriyorsam pekmezini yapıyorum. Buğday yetiştiriyorsam buğdayımızın mamullerini yapıyorum, ekmeğini yapıyorum, makarnasını yapıyorum. İşte örnek veriyorum, gofretini yapıyorum. Temiz üretim, topraktan sofraya kadar temiz üretim hedefliyoruz. Bu yolda ilerledik. Hepimizin dünyaya geliş amacımız var. Ben de bu yolda insanlara sağlıklı yaşamaları yönünde ve doğaya, dünyaya sağlıklı olmamız gerektiği yönünde bir örnek teşkil etmeyi ve insanları bu yönde yönlendirmeyi hedeflemek amacıyla geldiğimi düşünüyorum. Bu amaçla da organik tarım yapmak isteyen herkese, tüm çiftçilere danışmanlık veriyorum. Onları yetiştiriyorum. Bu anlamda yetiştirdiğim pek çok çiftçim var. Yaklaşık 10 yıldır birlikte yürüyoruz onlarla da. Daha sonra onların da sertifikalanmaları, kendi ayakları üzerinde durabilmeleri için markalanmaları ve ürünlerini pazarlayabilmeleri konusunda destek veriyorum. Bu anlamda bana gelen yerel idareciler oluyor. Ebru Hanım, sizin için ne yapabiliriz diye. Herkese kooperatif kurmalarını tavsiye ediyorum. Bu anlamda onlara destek de veriyorum. Türkiye'nin farklı noktalarında farklı kooperatifler kurduk. Onların yürümelerini sağladım. Ama bir noktadan sonra artık insanlara güvenip onların da öğrendikleri şeylerle kendilerinin ayakta durabileceklerini öğrenip tek başlarına yol almaları gerektiğini düşünüyorum. Ve bu anlamda bir süre sonra onlara veda ediyorum. Çünkü kendileri artık yürümeleri gerekiyor. Yıllardır insanlara yerel tohum dağıtıyorum. Organik tarım yapıyoruz ama biz hibrit tohumlara karşıyız.
İstiyoruz ki sürdürülebilir üretimimiz tohumda da sürdürülebilir olsun. Yıllarca tohum dağıttım tüm Türkiye'ye ücretsiz olarak. Karşılığında tohumlarımı geri istedim. Çünkü bir emanet onlara gönderiyorum. Emanet gönderiyorum ve o emanete insanların sahip çıkmasını istiyorum. Bu da bizim eğitimimizin bir parçası aslında. Ulusal pazarda belirli bir noktaya geldik. Şu an e-ticaret dahil olmak üzere çeşitli kurum ve kuruluşlarda ve yerel zincir marketlerde ürünlerimiz satılıyor. Bu çok gurur verici bir şey. Ama yeter mi? Yetmez. Ebru's House ailesi olarak biz ülkemizin temiz üretilmiş ürünlerini, en başta da ekmeği tüm dünyaya temiz üretimi tanıtmak istiyoruz. Bu anlamda da hedefimiz uluslararası pazarda pazar payımızı arttırmak diyelim.